Evet, şu an tam tepemizde Başaran abi ayaklarını sallarken. Evet. Evet, yine gözden kayboldu. Sis, aşırı derecede sis var. Evet, tekrar ses yoğunlaştı. Ama sistem pek bir şey gözükmüyor. Evet. Burada aşağıda balık tutanlar var. Aşırı derecede sis kapladı. Etrafı daha da yoğunlaşıyor şu an itibariyle. Evet. Bir sahil kenarında yamaç paraşütü ve motorlu paraşüt ile Başaran abiyle beraber geldik. Tabii o uçuyor, ben bakıyorum öyle garip garip. Şimdi bakmak da yetmiyor, göremiyoruz. Sadece sesini duyabiliyoruz motorun.
Şu an nerede hiçbir şey gözükmüyor. Tabi az ilerimizde saka kuşu yakalamak için pusu atmış olan insanlar var. Biraz evvel de ifade ettik. Az aşağımızda denizin kenarında balık için gelenler var. Biz de yamaç paraşütü için geldik. Başaran abi öyle uçarken biz de bakıyoruz.